Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ulaşlar. Benzetme ulaşları, casına, cesine, casına, çesine ve mış gibi ulaşlar üzerinde durmaya çalışacağız bugün. Bu ulaşlar cümlelere ne gibi anlamlar katıyor anlatmaya çalışacağım örnekler vererek. Devam edelim hemen. Birinci örneğimiz. Söylediklerimi hiç duymamışçasına, duymamış gibi sakin sakin kitabını okumaya devam etti. Burada dikkat ederseniz karşı taraf söylenenleri duyuyor ama duymamış gibi yapıyor. İkinci örneğimiz, niçin koşarcasına yürüyorsun? Koşmuyor ama yürüme hızı biraz fazla olduğu için yürümesi sanki koşmayı andırıyor. Koşar gibi yürüyor. Cümleleri eş anlamlı şekilde de verecek olursak niçin koşarcasına yürüyorsun ya da niçin koşar gibi yürüyorsun? Yani yürüme eylemin, senin yürüme eylemin koşmaya benziyor yürümekten daha çok. Ne acelem var gibi ikinci bir soruda yöneltebilirsiniz. Üçüncü örneğimiz kaçarcasına burayı terk etmiş. Burayı nasıl terk etmiş? Kaçarcasına, kaçar gibi değil mi? Kaçmamış ama sanki bir suçlu gibi burayı terk etme şekli kaçma eylemine benzetilmiş. Dördüncü örneğimiz söylenenler onun için hiçbir şey ifade etmiyormuşçasına şaşkın şaşkın bakıyordu. Yani şöyle, onun için söylenenler bir şeyler ifade ediyor ama o sanki hiçbir şey ifade etmiyormuş gibi davranıyor. Davranış şekli bu şekilde. Aslına bakarsanız Türkçe'de bir laf var. İstemem yan cebime koy. Şöyle bir şey. İstiyorum ama istemiyormuş gibi yapıyorum anlam veriyor bu cümle. Beni anlamıyormuş gibi davranma lütfen. Sen beni anlıyorsun ama anlamıyormuşsun gibi yapıyorsun anlam var bu cümlede. 6. Hiçbir şey olmamışçasına yoluna devam etti. Bir şeyler oldu ama o hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Yani bana omuz attı yolda yürürken ya da arabama çarptı ve hiçbir şey olmamışçasına yoluna devam etti ya da hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Hatta şöyle bir örnek verelim. Bir gün kapının önünde arabama bir bayan çarpmıştı ve hiçbir şey olmamışçasına yoluna devam etmişti. Tabi burada bayanlara saygı gösteriyoruz ama en azından bir özür dileyebilirdi değil mi? Devam edelim. Sanki parası varmış da bu arabayı alacakmış gibi davranıyor. Parası yok ama bu arabayı alacak gibi davranıyor. Kendisini öyle gösteriyor. Zengin gibi gösteriyor. Yahut parası varmış gibi gösteriyor ama parası yok.
Devam edelim. Kendisi hiç hata yapmazmış gibi davranıyor. Kendisi sık sık hata yapan birisi ama davranış şekilleri hiç hata yapmıyormuş gibi. Hatta hiç hata yapmıyormuş gibi davranıp bizim en ufak hatamızda bizi suçluyor, değil mi? Bu şekilde. 9. Beni dinlermiş gibi yapıp başını sallıyordu. Aklınıza böyle bir insan davranışını getirin. Karşı taraftakini dinlemek istemediğiniz zaman ne yaparsınız? Evet gibi sesler çıkartırsınız ya da başınızı sallarsınız. Değil mi? Bu örnekte de öyle bir durum söz konusu. 10. Kendimi sanki yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Değil mi? Burada ne anlamı var? Mesela çok yorgunsunuz. Uzun bir yolculuğa çıkmışsınız. Eve gelmişsiniz. Sıcak bir duş almışsınız ve derin bir uykuya dalmışsınız. Ertesi gün diyorsunuz ki kendimi sanki yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Şimdi en çok kullanılan örneklere geçelim. Onu delicesine seviyorum. Burada iki papağan görüyorsunuz. İki papağanın birbirine sevgisi söz konusu. Bu kullanım en azından benim bildiğim dillerde var. Rusça'da böyle bir kullanım var. İngilizce'de böyle bir kullanım var. Siz de bunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz yahut bir arkadaşınız için uyarlayabilirsiniz. O onu delicesine seviyor gibi diyebilirsiniz ya da ne diyelim, Ayşe Hasan'ın delicesini seviyor ya da Hasan Ayşe'yi delicesine seviyor gibi cümleler kullanabilirsiniz. Devam edelim. Uçarcasına dans ediyor. Uçmak söz konusu değil ama dans etme eylemi uçmaya benzetilmiş. Daha önceki konularda da gördük. Kuğuların dansı vardı, değil mi? Turnaların dansı vardı. İnsanlar kuşları taklit ederek dans ediyorlardı. Burada da öyle bir durum söz konusu. Devam edelim yine. Heyecandan kalbim fırlayacak gibi oldu. Kalp tabii yerinden çıkmaz ama o kadar hızlı atıyor ki kalbimiz. O kadar heyecanlandık ki bunu abartılı bir şekilde anlatmak istiyoruz ve abartılı bir şekilde anlatmak için de bu kalıp cümleyi kullanıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Birleşik Zamanlar genişletilmiş. Bir gramer tablosu vermeyeceğim. Bu yapılar cümlelere ne gibi anlamlar katıyor? Bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Devam edelim. Örneklerimize geçelim hemen. Çocukluk arkadaşıma o kadar benziyorsun ki sana her bakışımda onu görür gibi oluyorum. Burada geniş zaman gibi edatı ve olmak yardımcı eylemi artı şimdiki zamanı görüyoruz. Cümleye kattığı anlam anımsatma anlamı katıyor cümleye. Yani sen bana onu anımsatıyorsun.
Ayağı merdivenlere takılan kız düşecek gibi oldu ama hemen kendini toparlayıp yürümesine devam etti. Geçmişe gidelim. Geçmiş konulara gidelim daha doğrusu. Gelecek zaman hikayesi konusunda biliyorsunuz gelecek zaman hikayesinin cümleye vermiş olduğu anlamlar var. Bunlardan biri de eylemin gerçekleşmemesini anlatıyordu. Ayağı merdivenlere takılan kız az kalsın düşecekti ama hemen kendini toparlayıp yürümesine devam etti. Gördüğünüz gibi düşme eylemi bir sebepten dolayı gerçekleşmedi. 3. Hasta önce iyileşir gibi oldu ama sonra tekrar kötüleşti. Yahut hasta önce iyileşecek gibi oldu ama sonra tekrar kötüleşti. Bir sebepten dolayı hasta iyileşemedi. 4. Bebek elindeki oyuncağı yere düşünce ağlayacak gibi oldu ama ablası oyuncağını yerden alıp ona verince gülmeye başladı. Bu cümlenin diğer varyantını yapalım. Bebek elindeki oyuncağı yere düşünce ağlar gibi oldu. Ama ablası oyuncağını yerden alıp ona verince gülmeye başladı. Nasıl yapabiliriz bu cümleyi başka? Yukarıda vermiştik örnek gelecek zaman hikayesiyle şöyle. Bebek elindeki oyuncağı yere düşünce az kalsın ağlayacaktı. Ama ablası oyuncağını yerden alıp ona verince gülmeye başladı. Gördüğünüz gibi bebek bir sebepten dolayı ağlamıyor. 5. Sınava girmeden önce başım ağrır gibi oldu. Bir aspirin içince geçti. Yahut sınava girmeden önce başım ağrıyacak gibi oldu ama aspirin içince geçti. Yine gelecek zaman hikayesi yapalım. Sınava girmeden önce başım ağrıyacaktı ama aspirin içince başımın ağrısı geçti. Film seyrederken bir ara uyur gibi oldum ama telefon çalınca kendime geldim. Film seyrederken bir ara uyuyacak gibi oldum ama telefon çalınca kendime geldim. Bir sebepten dolayı uyumuyorum. Telefonun çalması bu. Sebebimiz bu. 7. Bugün o kadar eğlendik ki gençlik yıllarımıza geri dönmüş gibi olduk. Şimdi burada mış, miş, muş, müş artı gibi edatı artı olmak yardımcı eylemi ve belirli geçmiş zamanın cümleye kattığı anlam sanki ve adeta anlamını katıyor. Bu gramer yapısı olmadan bu cümleyi anlatabilir miyiz? Evet, şöyle: bugün o kadar eğlendik ki adeta gençlik yıllarımıza geri döndük. Gördüğünüz gibi bu iki cümle arasında hiçbir fark yok. Sadece burada mış gibi olmak cümleye adeta ve sanki anlamını katmakta arkadaşlar. 8. Kek önce kabarır gibi oldu, sonra yine eski haline döndü. Kek önce kabaracak gibi oldu, sonra yine eski haline döndü. Devam edelim. Anlattığına göre aşıktan başı dönmüş ve düşecek gibi olmuş. İyi ki de düşmemiş. Anlattığına göre aşıktan başı dönmüş ve az kalsın düşecekmiş. Gördüğünüz gibi cümlelerin arasında anlam olarak hiçbir fark yok. Gramer farklılıkları var ama anlam farklılıkları kesinlikle yok.
Bu tabloya her baktığımda babamı görür gibi oluyorum. Birinci cümleyi hatırlayalım hemen. Seni her gördüğümde arkadaşımı görür gibi oluyorum. Yani sen bana arkadaşımı hatırlatıyorsun. Bu tabloda bana babamı anımsatıyor, hatırlatıyor anlamı var. 11. Evi bir gün içinde yerleştireceğiz diye o kadar çok koşturduk ki günün sonunda dayak yemiş gibi olduk. Gördüğünüz gibi adeta ve sanki burada da parantez içinde yine bu gramer kuralı olmadan anlatmaya çalışalım bu cümleyi. Evi bir gün içinde yerleştireceğiz diye o kadar çok koşturduk ki günün sonunda adeta dayak yedik. Dün hava hep kapalıydı. Bir ara güneş çıkar gibi oldu ama sonra tekrar buluta girdi. Dün hava hep kapalıydı. Bir ara güneş çıkacak gibi oldu ama sonra tekrar buluta girdi. Akşam otururken bir ara voltaj düştü. Elektrik kesilecek gibi oldu ama neyse ki kesilmedi. Dün akşam otururken bir ara voltaj düştü. Elektrik az kalsın kesilecekti ama neyse ki kesilmedi. Öğlen sadece salata yememe rağmen karnım o kadar şiş ki bir tabak dolusu mantı yemiş gibi oldum. Gördüğünüz gibi miş gibi olmak burada yine sanki ve adeta parantez içinde adetayı yazmamışız ama siz yazmış gibi kabul edebilirsiniz. Yazmış gibi kabul edebilirsiniz. Öğlen sadece salata yememe rağmen karnım o kadar şiş ki sanki bir tabak dolusu mantı yedim. Şimdi bir önceki cümleyle bu cümle arasında bir farklılık göremiyorsunuz değil mi? Niçin? Çünkü şu miş gibi olmak sanki anlamını katmakta cümlelere. Devam edelim. Burada zaman eki gibi ve yapmak fiilinin bir özelliği var. Yapılarının bir özelliği var. Aldatmaca. Yani bu yapı cümleye aldatmaca anlamını katıyor. Daha doğrusu şöyle. Örnekleri verince daha iyi anlayacaksınız. Carlos serbest vuruşta kaleye şut atacakmış gibi yapıp topu Semih'e pasladı. Ne yaptı? Karşı tarafı kandırdı aslında. Karşı tarafı aldattı. Ne yaptı? Karşı tarafı aldatıp topu Semih'e verdi ve gol oldu. Apartmanın tepesine çıkan genç atlayacakmış gibi yapınca herkesin yüreği ağzına geldi. Bu da ne yapıyor? Çocuk aslında atlamıyor ama atlayacakmış gibi yapıp aşağıda bulunanları heyecanlandırıyor. Daha doğrusu aşağıda bulunanlar bu çocuğun bu hareketinden dolayı panik yapıyorlar. Devam edelim. Ben lisedeyken ders kitabımın arasına çizgi roman koyup ders çalışır gibi yaparak babamı kandırırdım. Ne demiştik? Aldatmaca var demiştik. Bakın kandırmak ve aldatmak yakın anlamlıdır. Burada ne yapıyor? Ne yaptık aslında, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Ne yapıyor demeyelim. Neler yaptık biz çocukluğumuzda, gençliğimizde?
Kitaplarımızın arasına çizgi romanlar koyarak yahut karikatürler koyarak ders çalışır gibi yapıp, değil mi? Annemizi ya da babamızı kandırdık. En azından bir defa dahi olsa bunu yapmışımdır diye düşünüyorum. 5. Sempatik oyuncu ödül gecesinde kendisine sevgi gösterilerinde bulunanlara karşı şapka çıkartmış gibi yaparak selamladı. Ne yapıyor? Şapkasını çıkartmıyor ama çıkarılmış gibi yaparak onları selamlıyor. Burada mini bir test var. Çok uzun tutmayacağım. Hepimiz yapalım onu. Birlikte yapalım daha doğrusu. Tangoyu seyrederken bile çiftin arasındaki aşkı düşlüyor gibi yapıyorum, yaşıyor gibi yapıyorum, ağlayacak gibi yapıyorum. Ne demiştik? Yapmak fiilinde, yani daha doğrusu gibi ve yapmak, öncesinde zaman eki olursa ne demiştik? Bir aldatma anlamı var demiştik. Burada şu üçü aldatmacı olduğu için, yani işin içinde kandırma olduğu için bu üçünü koymuyoruz oraya. Ne diyoruz? Yaşıyor gibi oluyorum. Onların aşkını adeta yaşıyorum. Değil mi? Tango yaparken ayağınızı yerden kaldırmayın. Hareket etmeye çalışın. Nasıl? Şimdi burada Michael Jackson'ın bir dansı vardı. Ay dansı diye. Onu aklınıza getirin. Orada Michael Jackson nasıl dans ediyordu? İzlemeyenler varsa eğer izlemelerini tavsiye ederim. Kayıyor gibi dans ediyor, değil mi? Tango da böyle bir dans türü. Arjantinlilere ve Uruguaylılara ait bir dans türü ve ayağımızı yerden kaldırmadan kayıyor gibi dans ediyoruz, değil mi? Kayıyor gibi hareket etmeye çalışıyoruz. 3. İlk seferde ritme ayak uyduramadığım için tango hocasından azar işitince okul günlerime geri. Şimdi burada nasıl yapalım? Geri dönmüş gibi oluyorum, yaşar gibi oluyorum, düşünür gibi oluyorum, düşler gibi oluyorum. Şu üç cevap çok yakın aslında ama bu şıkkın cevabın bir özelliği var. Bu üç yüklemde ya daha doğrusu fiilde kendisinden önce belirtme hali ekini talep ediyor. Yani yönelme halini değil. Belirtme halini talep ediyor. Yani şöyle yaşar gibi oluyorum neyi? Düşünür gibi oluyorum neyi? Ya da kimi? Düşler gibi oluyorum neyi kimi? Dönmüş gibi oluyorum nereye? Kime? Dolayısıyla cevabımız A oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Tango yüzünden sırtımda oluşan ağrılardan da değilim demiş. Şimdi burada Türkçenin bir özelliği var, matematiksel bir özelliği var. Formül şu: eksi 1 çarpı eksi 1 eşittir artı 1. Yani cümlenin anlamı olumsuz dahi olsa yüklemimiz olumlu olmak zorunda. Yüklemimizi olumlu yapmak için de iki olumsuzu bir araya getirmek zorundayız. Yani değil olumsuzluk bildiriyor. Kendisinden önceki fiil de olumsuz olmalı. Nasıl? Ağlayacak gibi oluyor, ağlıyor gibi oluyor, ağlayacak gibi olmuyor, ağlamış gibi oluyor. Baktığınızda 1, 2 ve 3 bu 3 fiil de olumlu.
Olumsuz tek bir şık kalıyor. C şıkkı. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Ağlayacak gibi olmuyor değilim. Yani ağlayacak gibi oluyorum anlamını vermekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.